Öncelikle e, vatana, millete hayırlı olmasını düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Ardından tabii ki bu nadide toplulukla birlikte olmak son derece güzel. İnşallah hayırlı olur.
İnşallah.
Ben e, yönetimden memnundum.
Aha.
E, başarılar e, eski geçmiş yönetimimize, şu an e, mevcutta bulunan yönetimimize teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. Gelecek yönetime de başarılar diliyorum.
Nasıl gidiyor Volkan?
İyiyim valla. Siz neler düşünüyorsunuz Nuri Bey?
Ee, ne düşünüyorum? Ee, güzel bir gün olacak. Yani sıkıntı yok. Tek liste ne güzel böyle tek listeyle seçime gitmek falan ama işte bu da bir ağırlık yüklüyor işin açıkçası. Sorumluluğunu arttırıyor. Sana da teşekkür ediyoruz şimdiden yapacağın çekimler için.
Rica ederim.
Yiğidim, ne, ne işe yarıyor bu?
İşte
B B C'ye mi? Şiir yazmak ayrı bir hüner. Şiir yazanları idare etmek başka bir hüner. Yani yönetim olmadan şiir de olmaz. Biz yönetici arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Biz eskiden memnun değildik ama inşallah.
Düşüncelerim olumlu tabii ki. Mutluyuz böyle bir günde hep beraber olmaktan, bir araya gelmekten.
Hayırlı olsun. Sadece o kadar.
Sizler ne düşünüyorsunuz?
Güzel ailemiz İLESAM'a hayırlı olsun diyorum.
İnşallah.
Yani hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ülkemize ve sanat camiasına hayırlı olmasın.
Vay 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 vay. Nasılsınız hocam? Sevgiler, saygılar.
Temennimiz başarılı bir kongre olsun. Bundan önceki arkadaşlar, daha doğrusu şimdiki yönetim gerçekten de güzel faaliyetler yapmışlar.
Hep güzellikler zaten var olmaya devam ediyor. Bu güzelliğin devamını diliyorum. Ne diyeyim başka?
İnşallah, inşallah.
İlk defa katılıyorum. Ee, etkinlikler hakkında bilgim var ama böyle birebir insanlara kaynaşmak çok güzel bir şey. Umarım hepimiz için çok daha hayırlı olur. Çok daha güzel bir şeyler yaparız hep birlikte beraberce.
Yanımda merhabalar. on dördüncü İLESAM Olağan Genel Kurulu'nda hep beraberiz. Çok mutluyuz. <laughs> Güzel bir genel kurulu olsun hep beraberce. Teşekkürler.
İyiyiz çok şükür. E, İLESAM bir yeni seçim dönemine daha girdiği için inşallah yine aynı şekilde güzel bir sonuçla buradan çıkıp gideceğiz.
Ee, Sayın Genel Başkanımıza başarılar dileriz heyetine. Pek güzel çalışmaları var.
Arkadaşlara başarılar diliyoruz. Geçmiş başarılarının devamını aynısıyla yürüteceklerine inanıyoruz.
Biz de aynı duygu düşünceleri dile getirelim. Arkadaşların güzel çalıştığını biliyoruz. Daha da güzel çalışacaklarına inanıyoruz.
Yeni dönemde inşallah güzel şeylere imza atacağız. Arkadaşlarımızla birlikte olmak her zaman beni mutlu etmiştir. Güzel şeyler olmasını diliyorum. Başarılar diliyorum bu ekibe.
Efendim, İLESAM'ın olağan genel kurul toplantısı efendim hem camia için hem de Türk kültür alemi için hayırlı uğurlu olsun. Efendim, mevcut yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız e, İLESAM'ı hem Türkiye hem de dünya çapında önemli bir kuruluş haline getirdiler. Kendilerini kutluyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Efendim, yağmurlu bir havada güzel bir genel kurul toplantısı olacağına inanıyorum. E, genel kurula başarılar diliyorum. E, otuzuncu yılında kutluyorum.
Saygıdeğer divan ve bakanlık gözlemcileri, çok değerli İLESAM üyeleri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu yağmurlu günde on dördüncü Olağan Genel Kurulumuzda bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok uzun bir konuşma yapmayacağım. Aslında faaliyet raporu esnasında birazcık uzun konuşacağım. Ama Şunu söyleyebilirim. iki bin onda ilk defa oylarınızla yönetim kurulumuza görev verdiniz ve iki bin ondan beri altı yıldır birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde devam eden bir yönetim kurulumuz var. iki bin on dörtte olan on üçüncü olan genel kurulda tek liste ile seçime gitmiş. Şu anda herhalde yine tek listeyle seçime gidiyoruz. Bu aslında bize bir sorumluluk yüklüyor. Hani başka bir listenin olmayışı bize sorumluluk yüklüyor. Neden? Takdir ediyorsunuz yaptığımız hizmetleri, elimizden geldiğince bütçemiz imkanı doğrultusunda yaptıklarımızı takdir ediyorsunuz. Bunu anlıyoruz ama tabii ki keşke bütçemiz daha geniş olsa da e, biz de çok daha büyük işler yapabilsek. Sadece birkaç şey söyleyeyim. Sonra faaliyet raporu esnasında zaten gerekli şeyleri söyleyeceğim. Girişte Hazırun listesini imzalarken orada on dokuz tane kitap var. iki bin on yılında başlattığımız Akçay ile yarışmada on dokuz kitabı altı yılda e, Türk Edebiyatı'na kazandırmışız. Aslında yirmi bir de o yayınlanmadığı için söylemiyoruz. Onun yanında hepiniz giderken ya da dışarı çıktığınız zaman alabilirsiniz. Sizlere hediye olarak getirdik. Ee, Kültür Bakanlığı'nın katkılarıyla bütün Türkiye'deki okullarda, ortaokul ve liselerde yaptığımız bir yarışma var. Yapacağız. on beş sayfalık bir faaliyet raporu var. Onun hepsini okursam herhalde bir saat sürer. Ama biz daha böyle kısaltalım anlamında bir on beş dakika bu iki yılda neler yapmışız onu bir film haline getirdik. Onu izleyeceğiz. Ondan sonra ben gene faaliyet raporu hakkında konuşacağım. Faaliyet raporunu da zaten divana sunacağım.
Ayrıca Lütfi Elvan Başbakan Yardımcısı yine e, selam ve sevgilerini sunarak e, başarılı bir e, genel kurul geçirmemizi temenni ediyor.
Şöyle yapalım. Ee, Sayın Başkanım, Sayın Divan Başkanım, üyenin de imza olanlar önce kullansın, işi olanların koymasın.
Arkadaşlar.
Evet, İLESAM'ın on dördüncü Olağan Genel Kurulu sonuçlanmak üzere. Tek listeyle girdiğimiz seçimde zaferle çıkıyoruz ama bu bize e, içeride de söyledim, büyük bir sorumluluk yüklüyor. O sorumluluğun bilinciyle e, hareket edeceğiz. Allah utandırmasın diyorum inşallah.
Merhaba, ben Arzu Kabukçu, Denizli İl Temsilcisiyim. İLESAM, İlim Sanat Edebiyat Eserleri Birliği ve Türkiye'deki Türkiye ibaresi olan, başında Türkiye ibaresi olan tek kurum. Bütün sanatçı dostlarımızı bu kuruma bekliyoruz. Çünkü bu kurumda aile ve birleştirici bir güç var. Sanatçıyı korumak var, telif hakları var. Bekliyoruz efendim, hepinizi bekliyoruz.
Merhaba, ben Rüya Tokgöz. İLESAM'ın iki yıldır üyesiyim ve İLESAM'lı olmaktan çok mutluyum. Sanatçının haklarını koruyan çok iyi bir birliktelik. Herkesi biz de bekliyoruz. Evet, teşekkür ederim.
İLESAM'ın ailesinde olmaktan çok mutluyum. Diğer arkadaşlarımızın da aidiyet duygusu olabilmesi için, aramızda olması için bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Efendim, teşekkür ediyorum. Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar. Hayırlı olsun vatana.
Vatana, millete.
Evet, seçimin sonuna geldik. Oyumu kullanıyorum.
Evet evet, sıramızı bekliyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.
Bir soyadı düz olan.
Sınıfı yapalım ondan sonra. Biz de biz de Tamam, hayırlı olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Ben bulurum ya, elimle koymuş gibi dermişim ama çünkü buralar karışmış. Hayırlı uğurlu olsun İLESAM'a.
Amin.